En son kime sarıldınız?
En son hanımımdan başka kimseye sarılmadım. Çok seviyorum.
Kaç yıldır evlisiniz?
75 yıldır. 88 yaşındayım.
Kaç yaşında evlendiniz?
16 yaşında. Yaşımı büyüttüm. 2 sene ondan sonra nikah oldum.
Eşiniz kaç yaşındaydı?
O daha 15'ine bitirmemişti.
Yani yaşıttınız bir yerde.
Aşağı yukarı.
Hiç kimseye, kızıma.
Torunlarım sarıldım. 5 torunum var. Onlar hepsinden tatlı. Günde 5 sefer sarılsam doymuyor.
Yavruma. Öğretmendir kızım, doçenttir oğlum, ikisi de gurbettedir. Sarılmak istiyorum bir daha. Pazar günü gelecekler, bir daha sarılacağım. Başka ne yapayım?
Anneme.
Eşime.
Yeğenime sarıldım. <laughs> Eşime. En doğalı değil mi? 54 yıl.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizce?
Çok şükür. Karşılıklı sevgi, saygı, anlayışlı davranma. Başka bir şey yok.
Kızıma.
Ne zaman?
Bir ay oldu.
Bebişime.
<laughs> Başka kime sarıldınız?
Eşime, aileme, <laughs> anneme.
En son kime sarıldım? En son sana sarıldım bugün.
Evet.
En son mu? Kızıma.
En son ya kardeşime ya da arkadaşıma sarıldım muhtemelen.